Arkadaşlar ben İstanbul'a gideceğim için anneannem bana salatalık toplamaya geliyor. Hemen. Efendim. Dur ben karşına geçeyim anneanne. Seni göremiyorum hiç. Allah eziyordum bir şey. Vay. Bakalım kaç tane çıkacak anneanne hanım. Maşallah maşallah. Oo tosun gibi. 3 tanesi 1 kilo gelecek. Neredeyse o kadar yani maşallah. Bakın burada domates var. Çok güzel kokuyor. Oh kokla. Kokla.